Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle Minecraft çekeceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Şöyle meşaleleri de alacağım. Lazım olur. Şimdi yeni başladık ya. Kömür falan olmadığı için madene bunlarla ineriz. Şimdi bakalım. Burası güzel. Hayvanlar falan var. Bu ilk videom Minecraft arkadaşlar. Bundan önce de birkaç bölüm çekmiştim de hep bir aksaklıklar oldu, bir şeyler oldu. Onları atamadım. Onun için yeni bölüm açtım. Bayağı gelişmiştim diğer bölümlerde de. Şimdi sıfırdan başladım. Koyunlar var. Şunları bir keselim. Şimdilik yatak yapmak için. Yani köy var la şurada. İyi başladık bölüme arkadaşlar. Fena değil. Hemen köy bulduk. Şimdi burayı yağmalarız. Yatak falan da vardır zaten burada. Gerek kalmadı koyuna falan. Ben niye çıktıysam buraya? Saman balyalarını da alacağım. Ekmek yaparız bunlardan. Golem var. Elma falan filan. Zümrüt, bunları biriktikçe alışveriş yaparız köylülerle. Şimdi odun kıralım. Bu bir şey vermiyor. Bakalım. Abicim sen ne veriyorsun? 21 zümrüt. Neyse alak mı? Zümrüt ne işimize yarayacak ki zaten? Köylülerle alışveriş yaparız. Başka da pek yapılacak bir şey yok. Bence alalım yani. Ama şimdi bir başka köylüleri de gezelim isterseniz. Yeterlidir 18 tane. Diğer köylülere de bir bakalım onlar nasıl satıyormuş. Ne yapıyorsunuz lan? Şimdi golem falan vurur.
Yağmur başladı. Şunu kes. Neyse bir odun kıralım biz en iyisi. Şimdi bir taş balta falan yapalım. Şimdi bir tane daha bu ağacı da kıralım. Bizim için yeterlidir şimdilik. Tamam bakalım 19 tane. Şimdi bugünlük burada evlerden birinde kalırız. İlerleyen zamanlarda zaten kendimize ev yaparız. Bakalım tamam burada kalalım. Şuraya crafting table'ı da koyalım. Şimdi. Ve bu bölümlük burada kalırız bu gecelik. Ne yapıyorum ben ya? Ne yapacaktım? Kazmamız var. Stick yapalım. Akşam da oluyor. Ne yapacağımı da unuttum ya.
Hiç uğraşamam. Şuradan 3-5 taş kıralım. Ablacım sen ne satıyorsun? Bak git lan buradan. Gözüm görmesin seni. Çık lan. Çık. Gözüm görmesin. Şimdi taş kazmamızı yaptık. Ha, sandık yapacaktım. Unuttum. Diyordum ya. Sandık. Bir tane daha yapak. Ha, burada sandık varmış zaten ya. O. Şimdi, oha ya, bu iki sandık daha varmış. Nereden geldi ya bunlar? Bakayım bu açılıyor mu? Açılıyor. Tamam. Bak git lan. Şimdi kılıç yapalım. Kazma. Fazlalık şeyleri de bir bırakalım da. Taş yok ya. Taş kalmamış. Neyse küreği falan da sonra yaparız artık. Bir gündüz olsun da. Sonra bakarız. Tam yağmur yağıyor. Düzeltelim.
Şimdi ne kadar kasıyor ya. Son balyalarını alalım da bir. İlerleyen zamanlarda hayvan falan da getireceğiz arkadaşlar. Yani günü çiftlik yapacağız yani. Hayvanları çoğaltacağız falan. Büyük ihtimal bir ev yaparız önce. Bunlardan da ekmek falan yaparız. Burada. İşimize bayağı yarayacak yani. Neyse arkadaşlar, şimdi bugünlük burada videoyu bitirelim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.